Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Archicad programında uygulama projesi çizerken pafta oluşturmayı öğreneceğiz. Bunun için de buradaki navigatör sekmesini kullanacağız. Eğer bu sekmeyi görüntüleyemiyorsanız Windows menüsünden paletlere gelerek buradan aktif hale getirebilirsiniz. Navigatör sekmesi sıralı şekilde çalışıyor. Bu ilk kısımdan biz proje haritamıza ulaşıyoruz. Projemizdeki tüm çizimlere buradan ulaşıyoruz. İkinci kısımdan kayıtlı görünüşlerimize ulaşıyoruz. Üçüncü kısımdan da paftalaştırma işlemini yapıyoruz. Şimdi öncelikle herhangi bir çizimi paftaya atmadan önce bu çizimin görünüşünü kaydetmemiz gerekiyor. Görünüşlerimizi kaydederek bunları istediğimiz ayarlarla sabitleyebiliyoruz. Bunun için de buradaki ikinci menüyü kullanacağız. Şimdi burayı açtığınız zaman Archicad'in otomatik olarak karşınıza bir sürü görünüş getirdiğini göreceksiniz. Bunların hepsini seçip sağ tıklayarak silebilirsiniz. Yeni görünüş oluşturmak için de bu alt taraftaki seçeneği kullanabilirsiniz. Buradan isterseniz yeni görünüş dosyası da oluşturabilirsiniz. Şimdi ben öncelikle vaziyet planımın görünüşünü oluşturmak istiyorum. Ama vaziyet planımda buradaki cephe çizgilerimin görünmesini istemiyorum. Bu yüzden de bu layer'ların görünüşünü kapatmam gerekiyor. Bu cephe elemanlarım buradaki marker layer'ında bulunuyor. Klavyemden Command Ctrl L'ye basarak öncelikle burada kapatmak istediğim layer'ı buluyorum. Ve bunun gözünü kapatıyorum. Daha sonra bu görünüşü bu haliyle buradan mevcut görünüşü kaydet diyerek kaydedebilirim. Bunu isterseniz buradan bir isim ve ID verebilirsiniz. Mesela bu bizim vaziyet planımız. Bunun ID'sini de boş bırakıyorum. Bu alt taraftan görünüşünüzün ölçeğini düzenleyebilirsiniz. Mesela bu 1/100'e ayarlı durumda. Bunu bu şekilde bırakacağım. Buradan daha önce hazırlamış olduğunuz layer kombinasyonları varsa bunlardan birini bu görünüş için seçebilirsiniz. Veya yine daha önceden oluşturmuş olduğunuz bir kalem setiniz varsa bu görünüş için bunu da aktif hale getirebilirsiniz. Daha önceden kalem setleri oluşturmayı öğrenmiştik. İsterseniz linkteki videoyu inceleyebilirsiniz. Bu şekilde ben burada başka bir değişiklik yapmadan oluştur diyorum ve vaziyet planım için görünüşümü oluşturuyorum. Şimdi ben benzer şekilde bu kat planını aynı zamanda zemin kat planı olarak da kaydedeceğim. Ama bunun için de buradaki ağaçların veya vaziyette görünen elemanların bu kat planı için görünmemesi gerekiyor. Yani buradaki bazı layer'ları kapatmam gerekiyor. Mesela buradaki bahçe duvarı layer'ını ve taramalarımın olduğu layer'ı kapatıyorum.
Buradan elemanlarınıza tıklayarak bunların hangi layer'da bulunduğunu görüntüleyebilirsiniz. Mesela buradaki bazı elemanlarım bu içerideki objelerimle de aynı layer'da bulunuyor. Bunun için bu elemanları seçip öncelikle başka bir layer'a eklemem gerekiyor. Mesela buradaki araçlarımı ve ağaçlarımı seçiyorum. Daha sonra Command Ctrl L ile Layer sekmesini açıyorum. Ve buradan yeni bir layer oluşturmayı seçiyorum. Bu layer'a da 2D tefriş diye bir isim veriyorum. Bu seçmiş olduğum elemanları da bu layer'a taşıyorum. Bu layer'ın da görünüşünü kapatıyorum. Bu şekilde kat planım hazır oluyor. Bir de biz vaziyet planı için burada vaziyet ölçüleri için ayrı bir layer oluşturmuştuk önceki ders. Yine bu layer'ı da kapatmam gerekiyor. Daha sonra yine buradaki görünüş haritası sekmesinden alt kısımdan bu görünüşümü kaydetmeye basıyorum. Yine buna isterseniz bir ID ve isim verebilirsiniz. Bu şekilde paftada görmek istediğiniz görünüşlerinizi belli ayarlarla sabitleyebilirsiniz. Bunu kesit ve cepheleriniz için de uygulayabilirsiniz. Gerçi burada çok bir değişiklik yapmamıza gerek yok ama yine de burada görüntülemek istediğiniz layer'lar varsa bunları aktif hale getirebilirsiniz. Yine özel kalem setleri atayabilirsiniz bu kesitler için. Yani bu şekilde görünüşlerinizi kaydederseniz daha güzel sonuç alırsınız. Yine burada yeni görünüş oluşturmak için bu alt taraftaki seçenekten bu kesitimi de kaydediyorum. Cephelerimizde herhangi bir ayar yapmadık ama bu işlemi cepheleriniz için de uygulayabilirsiniz. Şimdi az önce ben bahçe duvarı layer'ını kapatmıştım kat planım için. Burada bunu tekrar aktif hale getirebilirim. Dediğim gibi bu cepheleri düzenlemedik aslında ve bu yapı üst katlarda da devam ediyor. Biz sadece tek bir katını çizdik örnek olsun diye. Ama bu seri boyunca uygulamış olduğumuz işlemlerin benzerini uygulayarak üst katlarına da devam ederek uygulama projelerinizi çizebilirsiniz. Buradaki cepheyi kaydetmeden önce bunun isterseniz ayarlarını kesitte olduğu gibi düzenleyebilirsiniz. Buradan marker ayarlarını, genel ayarlarını veya model görüntülenme ayarlarını yapabilirsiniz. Mesela buradaki transparanlığı kapatıyorum. Daha önceden buradaki kod seviyesi çizgisini de kesitte olduğu gibi ayarlamıştım ben. Bu şekilde bu görünüşümü de kaydediyorum. Bunu da batı cephesi olarak kaydediyorum. Şimdi burada kaydetmiş olduğum görünüşlerimi paftalaştıracağım. Bunun için de bu navigatördeki en sağdaki seçeneği kullanmam gerekiyor. Buradaki layout seçeneğine geldiğimizde de yine Archicad hazır olarak bize burada bir sürü çizim getiriyor. Ben bunu kafa karıştırıcı buluyorum. Bu yüzden de Genelde buradaki sayfaları silmeyi tercih ediyorum. Ama Archicad bunların hepsini silmenize izin vermiyor. En az bir tane burada sayfa ve pafta bırakmanız gerekiyor. Şimdi burada bir beyaz olanlar var, bir de daha koyu renkte olanlar var. Bu beyaz olanlar layoutlar. Koyu renk olanlarsa masterlar diye geçiyor. Layoutları pafta, masterları da sayfa olarak düşünebilirsiniz. Yani sayfanızı kullanarak pafta oluşturuyorsunuz. Öncelikle sayfanın ayarını yapmanız gerekiyor bu yüzden. Burada hazır belli bir takım sayfalar ve layoutlar bulunuyor. Mesela buradaki A1 master'ına gittiğimiz zaman bu şekilde bir sayfa karşımıza çıkıyor. A2'ye gittiğimizde yine bunun ölçeği değişmiş durumda. A4'e gittiğimizde de bu alt taraftaki lejant kısmı biraz daha farklı durumda. Buradaki lejantları master kısmından, yani sayfa kısmından ayarlıyorsunuz. Layout'a geldiğinizde buradaki lejantları düzenleyemiyorsunuz. Layout'tan bunu ayarlayamıyorsunuz. Şimdi ben burada hem kendime özel bir sayfa hem de bu sayfaya bağlı olarak bir pafta oluşturacağım. Öncelikle buradaki elemanları siliyorum. Dediğim gibi Archicad bunlardan birer tane burada bırakmanızı istiyor. Burada öncelikle yeni bir sayfa oluşturacağım. Bunun için de buradaki master'a sağ tıklıyorum ve buradan yeni master oluşturmayı seçiyorum. Bunun boyutunu A0'a ayarlıyorum. Bunu yatay ve dikey olarak kullanabilirsiniz. Ama uygulama projelerinde paftalar uzun gidiyor. Bu yüzden de mesela bunun yüksekliğini A0 yüksekliğine, uzunluğunu ise mesela 3000'e ayarlıyorum şimdilik. Bunu daha sonra uzatıp kısaltabiliriz. Buradaki 15 mm diye geçen marjin ayarları paftanın ne kadar içerisinden itibaren çizime başlayacağınızı söylüyor. Buradaki değerleri düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde oluştur dediğimde benim sayfam oluşturuluyor. Şimdi bu benim sayfam. Bu sayfada herhangi bir lejant, herhangi bir çizim, hiçbir şey yok şu an. Bu üst taraftaki pafta kısmına gelip buna sağ tıklayarak da yeni layout oluşturmayı seçiyorum. Yani bu da benim paftam olacak. Bu layout'u oluştururken Archicad hangi sayfayı kullanmak istediğinizi bu alt tarafta soruyor. Burada kayıtlı başka masterlarınız varsa buradaki listeden bunlara da ulaşabilirsiniz. Ama ben oluşturmuş olduğum bu A0 yüksekliğindeki sayfayı kullanmak istiyorum. Bu yüzden de bunu seçiyorum. Bu layout'a bir isim verebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde oluştura bastığımda paftam oluşuyor.
Burada şimdi Archicad'in daha önce oluşturmuş olduğu diğer sayfa ve paftayı silebilirim. Şimdi ben öncelikle sayfamın ilk başında, uygulama projelerinin ilk başında bulunan bu projenin nerede olduğuna dair, projenin bilgilerine dair bir lejant oluyor. Bunun bulunmasını istiyorum. Bunu isterseniz Archicad'de çizebilirsiniz. Ama benim daha önceden AutoCAD'de çizilmiş hazır bir lejantım var. Bunu Archicad'e atacağım. Şimdi buradaki kullanmadığım sekmeleri kapatıyorum. Ve buradaki proje haritası kısmına gelip Worksheet'e sağ tıklayarak yeni bir worksheet oluşturuyorum. Buna da lejant diyorum. Şimdi buraya atacağım çizim AutoCAD çizimi olduğu için File menüsünden Merge diyerek atacağım. Burada projenizde açmak istediğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Çıkan menüden OK basıyorsunuz. Eğer ölçeğini değiştirmek istiyorsanız buradaki değerleri düzenleyebilirsiniz. Ama ben bu şekilde atacağım. Daha sonra da ekranınızda bir yere tıklıyorsunuz ve bu karşınıza tüm AutoCAD layer'larını getiriyor. Benim aslında burada atacağım layer sadece tek bir layer. Bu yüzden bu kadar layer kalabalığını kendi Archicad projemde ihtiyacım yok. Mesela şu an sadece proje başlığı layer'ını atacağım. Bu yüzden de sadece bu layer'ı seçip OK'ye basıyorum. Ve görüldüğü gibi çizimim buraya yerleşiyor. Şimdi bu şekilde dışarıdan dosya attığınız zaman bu size çizgi olarak geliyor. Yani bunu daha sonra düzenleyebiliyorsunuz. Mesela ben bunu kopyalayıp buradaki master'ıma gidip yapıştırıyorum. Bunu şimdilik buraya taşıyorum. Biz buradaki masterlarımız veya layoutlarımız üzerinde çizim yapabiliyoruz. Buradaki design menüsünün altında document menüsü bulunuyor. Ve document menüsündeki iki boyutlu araçları kullanarak paftalarınızda ve sayfalarınızda çizim yapabilirsiniz. Mesela buradaki margin çizgilerimiz aslında bizim çıktıda görünmeyen çizgilerimiz. Eğer burada gerçekten çizgi görünmesini istiyorsanız çizgi aracını aktif hale getirip buradaki dikdörtgen moduyla buraya çizgi çekebilirsiniz. Ben de böyle yapıyorum. Bu AutoCAD'den atmış olduğum gruplu dosyanın da bu boyda olmasını istiyorum. Yani benim çizimimin boyu 762 ama ben bunun 811'e gelmesini istiyorum. Bunun için bu çizimi yeniden ölçekleyebilirsiniz. Archicad'de yeniden ölçeklendirme için klavyenizden Command Ctrl K tuşlarına basabilirsiniz. Buradaki menüye OK deyip buraya tıklıyorum ve bu çizginin bitiş noktasına tıklıyorum. Bunun uzunluğu burada 762 diye çıkıyor. Ben bu uzunluğun 811 olmasını istiyorum. Bu yüzden de buraya bu değeri girip Enter'a basıyorum. Girmiş olduğum bu değere bağlı olarak Archicad bu çizimi ölçeklendiriyor.
Şimdi bir de yapacağım şey buradaki kırmızı çizgileri siyah çevirmek olacak. Bunun için de Suspend Groups özelliğini kullanacağım. Yani bu grubu bir süreliğine devre dışı bırakacağım. Buradaki çizgileri seçip buradan siyah renkte bir kaleme ayarlıyorum. Bu sol taraftaki çizgiyi de siliyorum. Çünkü burada zaten yeni bir çizgi oluşturmuştum ben. Daha sonra buradaki Suspend Groups özelliğini devre dışı bırakıyorum. Yani grubumu tekrar aktif hale getiriyorum. Ve bu lejantımı paftamda görünmesini istediğim yere taşıyorum. Bu dış çizgilerimin de kalem rengini değiştiriyorum. Archicad'de bu şekilde lejantlı paftalar oluşturabilirsiniz. Bu dersimizde pafta oluşturmayı öğrendik. Bir sonraki ders çıktı almayla devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.